Merhaba arkadaşlar. Ninjago Karakter Tanıtım Hikayeleri serisinin yeni videosuna hoş geldiniz. Bu sefer Ninjago'nun belki de en güçlü karakteri Overlord'un hikayesini dinleyeceksiniz. Kanala abone olup like atmayı unutmayın. Hadi başlayalım. Overlord ayrıca Karanlık Lord olarak da bilinir. Orijinal kötü ruhtur, taş ordusunun lideri ve tüm karanlığın ve kötülüğün kaynağıdır. İlkel bir karanlık varlık olan o, ilk olarak yaratığın gerçek doğasının gayet farkında olan birinci Spinjitzu ustasına meydan okuyan ejderha benzeri bir varlık olarak ortaya çıktı. Uzun bir savaştan sonra birinci Spinjitzu ustası başarılı oldu. Taş ordusunu yendi ve Overlord'u karanlık adaya hapsetti. Yenilgiyi kabul etmek istemeyen ve intikam almak isteyen karanlık varlık bir yılanı bozdu ve planını harekete geçirmesi için Spin'in Spinjitzu ustasının en büyük oğlu Garmadon'un peşine gönderdi. Binlerce yıl sonra bozulmuş bir Garmadon, onu güçlerine katılmaya ikna eden Overlord'un ruhuyla karşı karşıya geldi. Garmadon, nihai bir silah inşa eden yok edilemez taş ordusunun komutasını üstlendi. Sonunda Overlord, Garmadon'u kullandığını ve bedenine sahip olduğunu ortaya çıkardı. Onu canavarca orijinal formuna dönüştüren bir başkalaşım başlattı. Ninja ve Lloyd, Lloyd'un son savaşta Overlord ile savaştığı ve onu yendiği Ninjago'ya geri döndüler. Bir süre sonra Overlord bir kez daha dijital bir virüs biçiminde geri döndü. Pythor ve Nindroidlerin yardımıyla Overlord, altın silahlar ve Lloyd'un altın gücünü kullanarak her şeye gücü yeten altın usta oldu. Overlord'u yenmek için son bir çabada Zane kendini feda ederek her ikisinin de fiziksel formlarını yok etti. Dengenin korunması gerektiği için Overlord hayatta kaldı ve ruhu uykuda kaldı. Zaman ikizlerinin dönüşünden önce onun bir heykeli Ninjago Tarih Müzesi'nin kötülük salonuna yerleştirilecekti. Sonunda Overlord uyandı ve Ninja'nın dirilen Garmadon'a karşı şehri kontrolünden kurtarmak için verdiği savaş sırasında Overlord, Harumi'nin ölümünden sonra boşluğunda onunla yüzleşti, onu emirlerini yerine getirmeye zorladı ve Onun bu onu yeniden canlandırdı. Overlord, Kristal Kral unvanını aldı ve bir kez daha dengeyi yok etmeye çalıştı. Harumi'ye karanlıkta sonsuz barış vaat etti. Büyük Tufan'dan bir yıl sonra Harumi, Overlord'a hizmet etmek için Pythor, Mekanik, Bay F, Asfera ve Overlord'a fiziksel bir form vermek için bir ritüel gerçekleştiren Vangelis dahil olmak üzere bir kötü adamlar konseyi topladı. Overlord, Ninjago halkına karşı yeni bir son savaş başlattı ve ninjalar ve müttefiklerinin direnişiyle karşılaştı. Sonunda Overlord, Altın Ultra Ejderha formunu alan Lloyd ve Toprak, Ateş, Buz ve Şimşek'in birleşik temel gücü tarafından yenildi. Fiziksel bedeni yok olunca bir kez daha uykudaki haline geri dönmüştür. Kişilik Ninjago aleminde kötülüğün ve karanlığın özü olarak Overlord çok zalim, baskıcı ve manipülatif bir varlık olarak gösterilir. Ancak sıklıkla metafizik kavramlara Son Savaş, Altın Usta'nın kehaneti ve Quanish the Elder'ın son kehaneti güvenir. Kötülüğün vücut bulmuş hali olarak şaşırtıcı olmayan bir şekilde Overlord kahramanca olan her şeyi göz ardı eder ve bunun yerine öfke, nefret ve çatışmayı yiyip bitirir. Bu nitelikler zamanla biriktiğinde denge onun lehine değişir ve yeni bir fiziksel form kazanarak dünyaya yeniden girebilir. Genellikle ordularına karşı kötü ve saldırgan bir şekilde komuta ederken Overlord iki bireye karşı bir saygı duygusu göstermiştir. Pythor ve Harumi. Ancak söz konusu saygı asla gerçek değildi. Çünkü Karanlık Lord ilkini küçülmüş kaderine terk etmekte hiçbir tereddüt duymamış ve ikincisini kendisine karşı ihaneti nedeniyle idam etmeye tamamen hazırdı. Overlord, düşmanı Lloyd Garmadon'u yakalayamadığı için Nindroid ordusunu azarlayarak başarısızlığı hafife almaz. Böylece Karanlık Lord, Lloyd'un altın gücünü kendisi için alabilirdi ve ayrıca Harumi ve Bay F, ninjaların nerede olduğuyla ilgili bilgi vermeselerdi konseyini öldürecekti. Manipülatif yapısına ek olarak Overlord Harumi'yi kendisine hizmet etmeye zorladı. Böylece karanlık altında barış getirebildi. Ancak daha sonra Lloyd ve Garmadon'a büyük yiyiciyi yozlaştıran ve onu bir gün geri dönmesi için değerli bir kap olduğundan emin olmak için ona gönderen kişinin kendisi olduğunu ve ilk etapta Ninjago'nun tüm çatışmalarını aktif olarak yarattığını ve kışkırttığını ve böylece sadece Ninjago'yu değil, Yaratılışın tüm alemlerini sonsuza dek yüce bir şekilde yönetebileceği cansız unutulmuşluklara indirgediğini kötü niyetle açıkladığında bunun bir yalan olduğu ortaya çıktı. Yetenekler gece ölümsüzlüğü. Overlord tüm karanlığın ve kötülüğün kaynağı olması nedeniyle fiziksel formunun tamamen yok edilmesi gibi kendisine verilen herhangi bir ölümcül veya ölümcül yaradan sağ çıkabilir. Ayrıca gösterinin kendisinde dengeyle ilgili tüm ifadeler onu değiştirmenin Overlord'un dünya üzerinde daha güçlü ve daha doğrudan bir varlık kazanmasına izin verdiğini ve aslında ölümsüzlüğünü etkilemediğini belirtir. Yenilenme, Overlord'un ruhu Lloyd's Golden Power tarafından Rise of the Spinjitzu Master'da yok edildikten sonra iyileşme yeteneğini gösterdi. Ayrıca saf kaplarına verilen herhangi bir hasarı onarma yeteneğine de sahiptir. Boyut ötesi varoluş, Overlord'un en gerçek varlığı, uğursuz bir gölgede gösterildiği gibi bilinmeyen bir boşlukta var olur. Uyku halindedir ve fiziksel dünyaya ve ölümlü varoluş düzlemine tam olarak geri dönebilmesi için fiziksel bir forma ihtiyacı vardır. Tezahür, Overlord fiziksel planda etkileşime girebilmek için avatarları kullanır. Soyut varoluş, hükümdar evrendeki tüm kötülüğün kavramsal kaynağı ve kötülüğün kendisi olarak var olur. Havada kalma, ruhu ve Kristal Kral formunda özgürce süzülebiliyordu ve bu da ona Karanlık Adası'nda ve Kristal Adası'nda seyahat etme olanağı sağlıyordu. Diriliş, Overlord ayrılmış diyardan ruhları diriltme yeteneğine sahiptir. Sadece yeni ayrılan ruhları mı yoksa bir süredir ayrılanları da mı diriltebildiği şu anda bilinmemektedir. Harumi'nin kendisine hizmet etmeye yemin etmesinden kısa bir süre sonra bu gücü kullanmıştır. Gelişmiş algı. Ayrıca Ninja'nın karanlık adasına vardığını hemen hissettiği için bir tür gelişmiş algıya sahipmiş gibi görünüyordu. Overlord'un ayrıca canlı varlıklara dair bir tür algısı vardır. Termal görüş olup olmadığı veya Overlord'un varlıkların ruhlarını görüp görmediği bilinmemektedir. Gelişmiş güç ve dayanıklılık. Lord Garmadon'un bedenini kullanarak fiziksel bir forma kavuştuktan sonra Overlord gelişmiş fiziksel güç ve yüksek dayanıklılık kazandı. Lloyd'un saldırılarına kolayca karşı koyabildi ve onu alt edebildi. Sahip olma, Lord Garmadon ve Borg Endüstrileri sistemlerinin örneğinde gösterildiği gibi Overlord nesnelere sahip olabilir ve onları ev sahibi yapabilir. Overlord, Garmadon'a sahip olduktan sonra onun bedeninde bir mutasyona neden olarak onu bir ejderhaya dönüştürdü.
Böylece Overlord orijinal formuna geri dönebildi.
Evet arkadaşlar, Overlord'un hikayesi bu kadar değil tabii ki de ama gayet uzun bir video olduğunu düşünüyorum. Bu seslendirme nasıl olmuş? Video hakkında görüşleriniz ve daha fazlasını yorumlarda mutlaka belirtin. Başka videolarda görüşmek üzere, hoşça kalın.